Merhaba, ben Özgür. Bugün e, obsesif transferans hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle obsesif transferans nedir, bundan bir girelim. E, burada iki ayrı tanım var baktığımızda. Obsesif transferans. Obsesifi hepimiz az çok hakimiz. Obsesyondan, obsesif kompulsif bozukluk durumundan. Bir e, şeye sürekli e, takıntı duymak durumu. E, transferans ise aktarım olarak da geçer. Bunu biraz uzun anlatmam lazım. Bir kavramı, bir duyguyu başka bir kavram, nesne, kişi ne olursa ona dolaylayarak aktarma durumudur. Örnek vereceğim kafada oturması için. Ee, nasıl bir örnek verebilirim? Eski sevgilinizin aldığı bir kalemi niye hala odanızın bir köşesinde tutarsınız? Üstelik o kalemi kullanmazsınız bile. Kullanmaya kıyamazsınız. Ama o kalem hala odanızın bir köşesinde duruyor. Baktığınızda genel olarak verilecek cevap şudur. O bir anı. Evet, doğru. Bunu psikolojik açıdan yorumlayacak olursak eğer şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Bu kalem sadece bir eşya. Yani bir vasfı yok. Yazı yazmak amacı. Ama siz bunu kullanmıyorsunuz. Bu bir e, artık sembol olmuş. Çok saçma geliyor aslında. Bir kalem nasıl bir sembol olabilir? E, gibi. Çünkü bir obje bir nesne. Bu da bir obje bir nesne. Bu ateş yakıyor. Bu yazı, e, yazı yazıyor. Bundan istediğin kadar alabilirsin. Bundan istediğin kadar alabilirsin ama sen bunu tercih ediyorsun ve bunu kullanmıyorsun. Saklıyorsun.
Aktarım böyle bir şey. Aslında buradaki kalem bir kalem değil. Bakın bir kalem değil. Çünkü e, baktığımızda kişi bunu kullanmaya bile kıyamıyor. Fonksiyonel özelliğini yitirmiş oluyor. Bu bir sembol haline gelmiş oluyor. Bu arada bunu illa böyle yorumlamayın. Bir parfüm düşünün. O parfümü sürekli sıkan bir insan düşünün. Belki yine eski sevgilisinin çok beğendiği bir koku veya belki de onun kokusu olabilir. Sürekli o kokuyla geziyor herif gibi de düşünebilirsiniz. Bu da bir aktarımdır. Aslında oradaki kokunun olayı o kokuyu sevmesi değil, o kokunun bir sembol olmasıdır. O sembol nedir? Eski sevgilisi sürekli o kokuyu kullanıyordu gibi gibi. Kalemin de olayı bu. Kalem eski sevgilisi hediye etmiş. Bu kalem ona eski sevgilisini hatırlatıyor. Onun sembolü aslında. Onu özledikçe bu kaleme bakıyor. Gibi gibi. Veya bu kaleme bakmak için onu özlüyor. Kısaca aktarım budur. Peki obsesif aktarım nedir? Şimdi baktığımızda temel aktarımlarda çok bir anormallik görmüyoruz. Yani eski sevgilinizin aldığı kalemi saklamanız bir aktarımdır. Bir de şöyle bir aktarım durumu var. Obsesif aktarım durumu. Bunu biz genelde ilişkilerde görüyoruz. Genellikle bu obsesif aktarım durumu çocukluktan gelir. Bir çocuktaki anne veya baba figürünün eksikliğinden doğabilir. Ee, şöyle örnek vereyim. Bir çocuk bir kıza aşık oluyor. Ee, aşık olduğunu zannediyor. Ama aslında aşık değil, takıntılı. Kız ona en ufak bir ilgi, en ufak bir iyilik yapmış. Ve çocuk o en ufak iyiliği kendi kafasında çok farklı bir şekilde yorumlayıp onu, kızı takıntı haline getirebiliyor. Çünkü hayatı boyunca sevgi görmemiş. Bunu büyütüyor. İşte böyle bir durumda bu çocuk o kıza doğrudan aktarım yapıyor. Oradaki aktarım da aslında annesi veya babası. O kavram da olabilir. Yani kaynağı sembole aktarmak, dolaylamak.
Ee, şöyle diyelim. O kız aslında çocuğun aşık olduğu kız değil. Yani çocuk o kız aslında aşık değil. Takıntılı. Aradaki fark da şu. Ee, kız çocuğu sevmese bile çocuk inatla kıza hala bir umut besliyor. Ee, hatta öyledir ki belki kızın bir sevgilisi olabilir. Hiç umurunda bile olmaz. Yine aynı takıntılılığı inatla besler. Çok değişiktir bakıldığında. Ama olay orada kız değil. Hatta o çocuk o kızla beraber olsa bir süre sonra kendi o kızı bırakabilir. Çünkü oradaki olay kız değildir. Kişi değildir. Kişi bir semboldür. O kız o çocuğun anne figürüdür. Baba figürüdür. Bir yerlerinde eksik olan o figürü o sembolü toplamıştır ve o sembolün peşinden gider. Bu bir obsesif aktarım örneğidir bakıldığında. Yine bir örnek verebilirim. Ee, yine aile üzerinden gideyim. Ailesi tarafından kabullenilmemiş bir çocuk düşünün. Bu çocuk büyüdüğünde sürekli olarak çevresindeki insanlara kendini kanıtlama derdine düşer genelde. Çünkü onay görmemiştir, hep kötülenmiştir. Onay görmeye ihtiyacı vardır. Bu çocuk da yine belli kişilere aynı aktarımı uygulayabilir. Kurtarıcı olarak örnek aldığı kişileri o aktarıma maruz bırakabilir ve sürekli o kişilerin onayını almak için elinden gelen her şeyi yapabilir. Bu da çok yaygın bir örnektir. Dediğim gibi bunu bir nesnede de görebiliriz, bir kişide de görebiliriz. Aktarım aktarımdır. Bir farklı aktarım örneği geçen videoda bahsetmiş olmam gerekiyor. Sigmund Freud'un ceket vakası. Çocuğun gelen kokuya yönelmesi, o kokunun ceketten gelmesi ama aslında olayın ceketle bir ilgisi olmaması. Babasının giydiği ceket, babası sürekli meyhaneye gidiyor, içiyor, çocuğu dövüyor. O cekette onda sembol kalmış, beyin onu dolaylamış. Doğrudan anıyı hatırlamak yerine onu bir şeye aktarmış bakıldığında. Evet, obsesif transferans böyle. Peki bunun çözümü nedir? Bakıldığında, bu arada çoğu obsesif transferans durumundaki kişi bunun farkındadır. Bir süre sonra bunun farkına varır. Ben bu kişiye, bu nesneye takıntılıyım. Bu bir normal bir sevgi değil. Anormal olan bir şey var. Ama ne? Bu soruyu sorar.
Ee, bu tanımlamadır. Sorunu çözmenin birinci adımıdır bu. Farkına varma durumu. Bu birinci adımın tam olması için bir de onun yanında kabulleniş gerekir. Takıntılı olduğunu kabullenmek olarak. Zaten genelde fark edildiğinde kabullenilir. İki, e, sorunun kaynağına inmektir. Bunu nasıl yaparsın? Sembole bakarsın. Ben bu şeye e, niye takıntılıyım? Bunun arkasındaki mevzu ne? Bakarsın o şeye dikkatlice. Bu bir kalem olabilir. Dersin ki ben bu kalemi kimden almıştım? Veya bir kişi olabilir. Ben bu kişiye neden bu kadar takıntılıyım? Bu kişideki farklı olan ne? Aslında görürsünüz ki çoğunlukla o kişide farklı olan bir şey yoktur. Ama sizin için o kişiyle farklı olan bir anınız vardır. Ve oradaki anı aslında çok sıradan bir şey olmasına rağmen bir aktarımın sonucu olarak size nüksetmiştir. Sorunun kaynağını bulursunuz. Ee, bu niye bana nüksetmiş? Bendeki eksiklik ne? Çoğunlukla bu durumlarda profesyonel destek almak aşırı derecede yardımcı olur. Yani profesyonel destek alınmalı. Ben burada sadece kavramı anlatıyorum. Yani. Sorunun kaynağı bulunur. Kaynağı bulunduktan sonra bunun nasıl çözüleceğiyle ilgili bir yol haritası çıkartılır. Bu da kabulleniş sürecinin başlaması demektir. Ee, evet, anlatmışız çoğu şeyi. Toparlayalım, yavaştan bitirelim. Dedim, demiştik. Obsesif transferans çoğunlukla geçmişteki travmalarla ilgilidir. Ee, bunların bir sonucu olarak ortaya çıkar. Ee, bu bir nesne, bir kişi, bir kavram olabilir. Bunlar genelde bir semboldür zaten dediğim gibi. Önemli olan sembolün arkasındaki nedeni bulmaktır. Bu neden benim için bir sembol ve bu neyin sembolü? Bu bir sevginin sembolü mü? Bir acının sembolü mü? Bir ayrılığın sembolü mü? Bunu da bulmak gerekir. Evet. Obsesif transferans kısaca böyle. Ee, belki yarın bir video daha atabilirim. Ee, şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.